Osman Başoğul, Körfez Mobilya mobesko bellona mağazası Müdürüyüm. Öncelikle mağazamıza hoş geldiniz.
Şenol Başoğul, Körfez Mobilya Yönetim Kurulu Başkanıyım. Mobesko bellona bayisiyim. Mağazamıza hoş geldiniz. 5000 metre showroom, 5000 metre depo ile Bellona markasına hizmet etmekteyiz. Bellona markasının tüm ürünlerini bulabileceğiniz bölgenin en büyük bayisi olmanın gururunu yaşıyoruz.
Bellona'nın bütün konseptini bulabileceğimiz mağazamızda ailece geldiğiniz zaman çocuklarınızın rahatlıkla oynayabileceği, gezebileceği, ailelerimizin de istirahat edip çayımızı kahvemizi içeceği alanımızda 20 satış temsilcisi, 10 idari kadromuzla toplamda 30 idari personelle Mobesko'da en güzel hizmeti vermeye çalışıyoruz. Göründüğü gibi Bellona markamızın bütün konseptini bulabileceğiniz, gerek yurt içinde gerek yurt dışında kendini kanıtlamış bir marka olarak fiyat istikrarı, ürünlerdeki tasarımı, dizaynı, bununla beraber müşterilerimizin geldiği zaman kendisine uyabilecek hem model bulabilmesi, ürün satışlarında bizlerin burada hizmet verme açısından daha azimli, daha hırslı hale getiriyor.
Markamız Bellona'nın ve Körfez Mobilya'nın sınırsız müşteri hizmeti adına hizmet vermemiz hem markamız adına hem de Körfez Mobilya olarak bizlerin müşteri trendini büyütmektedir. Bunların da bizlere faydası yakınımızda bulunan illerin Bolu'dan olsun, İstanbul'dan olsun, yakın illerden bizlere müşterinin gelmesi hem markamızı tercih etmesi açısından hem de Körfez Mobilya olarak bizleri tercih etmesine faydası bulunmaktadır. Mobesko'nun hemen girişinde bulunan Bellona mağazamızı izlediniz, gördünüz. Yolunuz düştüğünüzde her zaman bekleriz. Bizi izlediniz, zaman ayırdınız. Teşekkür ederiz.